Köylü vatandaşlarımın ne zorluklar çektiğini biliyorum. 65 tane kırsal kesimde sosyal konutlar devam ediyor, bitirildi. 15 tane daha devam ediyor, toplamda 80 tane. Geldiğimiz ilk günden beri hep söylediğim bir söz var. Ne olursa olsun hizmet her yere eşit bir vaziyette gider, eşit bir vaziyette dağıtılır. Çünkü Tarsus Belediyesi'ne gelen para en kırsal kesimde, en ücra köşede kalan insanların parası. Gerçekten halkım kazanıyor. Önemli olan biz bize yeteriz. Bizi bize bıraksınlar. Ben 37 yıldır bu hikayeyi devam ettiriyorum. Bu hikaye 37 yıl önce başladı. Doktorken başladı. Sabahın 6'sından gecenin saat 2'sine çalışarak başladı. Bu hikaye devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Gecenin saat 2'sine 3'üne kadar belediyede çalışarak devam ediyor.
Ben bugün çok mutluyum. Niye derseniz 20 senedir bu anı bekledim. 20 sene uğraştım. Her şeyi yaptım ama bunu yapamadım. Herkes bana ne dedi? Tapulu alanın yok, sana muhtarlık binası yapamayız dediler. Özel idaredeyken de uğraştım. Çok meclis üyelerin peşinde koştum. Ama Haluk Başkanım başkan olduğu gün köyüme geldi. Ben yine hemen muhtarlığı istedim. Hemen yapacaktı ama bize türlü türlü engeller çıkardılar. Başkanım cesaret gösterdi. Bu engeli aştı. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. 20 yıllık özlemimi giderdi. İçimde uhde kalan, 20 senedir uhde kalan tek şey buydu. Aile hekimim adına, kendim adına, köyüm adına, herkes adına teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkür ederiz başkanımıza, muhtarımıza öncelikle, sonra başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir hizmet verdikleri için. Çok güzel oldu. Köyün de ihtiyacı vardı. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Başarılarının devamını dileriz başkanımızın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz bunu bize yaptığı için, bu hizmeti verdiği için. Her zaman bizi destekliyor, her zaman arkamızda, bir bu değil. Biz kapısına vardık mıydı? Biz aynı kendi evimize varmış gibi varıyoruz başkanımızın evine. Biz buna 30 senedir daha bugün tanımadık Haluk Bozdoğan'ı. Biz 30 senedir tanıyoruz onu.
Başkanımızın sayesinde Bayağı bir yani köyümüzde gelişmeler oldu. Çok mutluyuz, çok seviniyoruz. Yani böyle alternatifler daha önce yoktu. Şimdi daha da memnun kaldık. Başkanımızın ama sayesinde. Haluk Bozdağ'ın sayesinde.